Evet gençler, videomuza devam ediyoruz. Önemli bir özellik aklıma geldi. Size vermek istiyorum. Böyle finalde ve diğer yayın evlerinde, başka sınav yayınlarında, başka bulduğumuz, bildiğimiz bütün yeni nesil sorularda burada bir özellik var. Bu özelliği vermem lazım. Pek akordiyonda yok ama bunu verip ben bu işi bitirmek istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir üçgen vermiş bize, dik üçgen. İçeriye yükseklik çizmiş. Zaten 3 tane yükseklikten biri içerideydi. Bana bu yüksekliği bulduracak. Burada bakın bir özellik var. Bunu keşfetmek isteyeceğiz. Bakın ben bu dik üçgenin alanını nereden bulabilirim? İki yerden bulabilirim. Nasıl? Birincisi hocam dik kenarları kullanarak bulabilir miyim? Dik kenarları çarp 2'ye böl. Evet. İkincisi dik yüksekliğin indiği burayı taban olarak kabul edersem. Bu yüksekliği de bulursam ki bulacağım biraz sonra. Buradan alan bulabilir miyim? Evet. O iki alanı birbirine eşitlersem alan aynı çıkacak mı? Evet. O zaman ben burada bilinmeyen değeri bulabilirim. Birinci alan formülümüz şu. 6 çarpı 8 bölü 2. Taban yükseklik bölü 2 yazdım. Hocam ikinci alanımız ne? Aynı alan. Bakın bulduğunuz yer aynı alan. Taban 10 çarpı iç yükseklik. Buraya x diyelim mi? Cebirsel ifadeler gördük. X diyelim. Çarpı x bölü y, o da 2. Hocam buradan da aynı alanı bulduk. Bu iki alan birbirine eşit mi? Aynı üçgenden bahsediyoruz. Tabii ki de eşit olacak. Bunları eşitledim. Oo hocam tamam anladım ben. Şu kenarla bu kenarın çarpımı bu kenarla bu uzun hipotenüsün çarpımına eşit mi oluyor? Evet dostum, bak bu önemli bir özellik. O zaman şu ikileri yolluyorum. See you. 6 kere 8 48 10 çarpı x. Neydi? Her tarafı neye böleceğiz? 10'a böleceğiz. Hop neydi? Neydi bizim? 10 ile böldüğüm bir defa sola kaydı. 100 ile böldüğüm iki defa sola kaydı. 1000 ile böldüğüm 3 defa sola kaydı. Rapimizi unutmayacağız. 10 ile böldüğüm bir defa sola kaydı. 48 10'a böldüğüm 4,8 x olacaktır. Yani hocam bunu formülize edecek olursak ben şuraya A desem, öğretmenim buraya B desem bu uzunluğa, öğretmenim şu uzunluğa C desem, burada x diye. Yani A ile B'nin çarpımı, dik kenarların çarpımı hipotenüs uzun yükseklikle x'in çarpımını nedir arkadaşlar? Eşittir. Aman buna dikkat edelim. Bu da önemli bir özellik üçgenlerle ilgili. Bunu da vermek istedim canlarım. Devam edelim, devam edelim. Hemen şurada. Şu üçgenimize bakalım. Tam görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şimdi ABCD dikdörtgen. Yapımız belli. FC'nin yarısı 2.
EF'ye ve B'ye eşitmiş. Bak ben FC'yi 2'ye böldüğüm zaman EF ve BE oluyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bana ABC üçgeni vermiş. ABC üçgeni vermiş. Sonra ADC üçgeni vermiş. Bunlarla ilgili yorum yapmamı istiyor. Ben bunlarla ilgili yorum yapabilmem için arkadaşlar şunu yapmam lazım. Şu kenar uzunlukları ile ilgili bilgiyi tamamen tatmam lazım. Bakın burada hiç sayısal bir bilgi yok. Sadece oran vermişler. Oran verdilerse arkadaşlar biz istediğimiz değeri verip burada oranlama her zaman aynı olacağı için istediğimiz değeri verip sonuca ulaşabiliriz. Yani ne diyorsunuz hocam? Ben FC'ye 8 desem. Bakın bu bana bağlı. Değer verme işi bana bağlı. Sen 6 ver ama 2'ye bölünebilen bir sayı ver de rahat uğraş yani. Anladık mı gülüm? Şimdi 8'i 2'ye böldüm. FC 8'miş. 8'i 2'ye bölünce bura 4 mü yaptı? Ana EF'de 4, BE'de 4. Tamam hocam anladım. Yani FC, EF'nin ve BE'nin 2 katı mı oldu? Evet 2 katı oldu arkadaşım. Ya sen buraya 6 verseydin yine aynı olacaktı. Fark etmeyecek. Rakamlar farklı ama katsal oran aynı olacaktı. Tamam anladım hocam. Şimdi bundan sonra bakın. Bundan sonra hocam burada belli olmayan şeyler var. Ne? Şuranın yüksekliği. Ya ver bir yükseklik değeri ya. Ver bir 5 santim ver ya. Ne olacak yani? Çünkü bu yükseklik hepsinde aynı olacak. Çizeceğin üçgenlerin hepsinde bu yükseklik aynı mı olacak? Aynı olacak. Tamam. Tamam hocam anladım. Şimdi ABC bakın. ABC üçgenim şu olacak bakın. ABC. Yüksekliği ne oldu? 5 oldu. Tabanı ne oldu arkadaşım? 4, 4 daha 8. 8 daha 16, 5 taban. 16, 5 çarpı 16 bölü 2. 5 kere 16 80. 2'ye böl 40. Bura 40 mı oldu? 40. ADC bakın. A, A, D, C. Hocam ADC dediğin şurası. Ya bu dikdörtgen değil mi? Simetri, benzeri zaten. Bu alan bu alana eşit değil mi? Eşit. Ya bu zaten doğru. Birbirlerine eşit arkadaşım. Fark etmiyor ki. Burada 5 uzunluk olacak. Burada 16 olacak. Yine 16 ile 5 çarpacaksın 80. 2'ye böleceksin 40. Eş. Güzel. Geldim buraya. ABF. Biraz silme işlemi yapayım. Silme işlemi yapayım. Aklımız karışmasın. Burayı bulduk. ABF, ABF, ABF üçgeni. Yani bakın ABF üçgeni. Hocam bizim kitabımızda da burada bir doğru var da bu ne? Yani bu arkadaşlar üçgen oluşturmak için bunu kullan diyor sana. Onun için çizmişler bunu. ABF. ABF'ye bakalım. ABF. O hocam şurası 5 oldu. Yüksekliği 5 oldu. Tamam. ABF. Tabanı ne oldu? 8 oldu. 5 kere 8 40. Bölü 2 20. Burası 20 yaptı.
ABF'm 20 yaptı. Tamam. AFC. Afacan. AFC. Hocam AFC şura mı? Evet bak burası 8 mi? Geniş açılı üçgen öğretmenim bakın. Geniş açılı üçgen. Taban 8. Yükseklik 5. 8 çarpı 5 bölü 2 mi? 40 bölü 2'den 20. Hocam bu da birbirine eşit. Bu da 20 çıktı. Bu da doğru. Bu da doğru. Bu da 20 çıktı. Bu da 20 çıktı. Anlaşıldı değil mi? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Siliyorum gençler. Siliyorum ki daha iyi anlayalım taralı bölgeleri. Şöyle sileyim. Bu silinmiyor zaten o ifademiz. ABE. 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 Hocam şu üçgen ya. Şu üçgenden bahsediyoruz. Tamam bak tabanı 4. Yüksekliği 5. 4 çarpı 5 bölü 2. 4 kere 5 20 bölü 2 10. Tamam. Bu da güzel. AEF. AEF. Öğretmenim bunu da farklı renkte çizeyim AEF'yi. Bak. Bak hemen gel yeşil. AEF. Oo öğretmenim bu benim yine geniş açılı üçgenim. Tabanı 4 mü? 5 mi? 4 kere 5 20. Bölü 2 10. Bu da 10. Bu da doğru. Demek ki D şıkkıyla ilgili bir sorun var arkadaşlar. D şıkkıyla ilgili sorunu çözelim mi? Hadi çözelim. Üçü de doğru. Çünkü 3 ifademiz de doğru. Sadece D ifadesinde sıkıntı var. Şöyle evet şöyle göstereyim. Evet görüyoruz değil mi? Evet. Şimdi temizleyeyim ben bir şurayı. Bakalım dördüncü ifademizde nasıl bir sıkıntı var onu bir çözmeye çalışalım. Şuraların uzunlukları neydi arkadaşlar? 4 4. Aman bunları farklı kullanmayın. AEF. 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 Arkadaşlar şurası değil mi? Şu üçgen. Tabanı 4, yüksekliği 5. 4 çarpı 5 bölü 2'den 4 kere 5 20. 2'ye böl. Burası 10 yaptı. Tamam. Afacan demiş. AFC. Afacan. Afacan. AFC. Aha hocam şuradaki üçgen olacak değil mi? Evet ama bak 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 bak. Buranın tabanı ne? 8. Yüksekliği ne? 5. 8 çarpı 5 bölü 2. 5 kere 8 40. 2'ye böldük 20. Biri 20 çıktı, biri 10 çıktı. Bunlar birbirine eşit değil. Cevap Denizli. Gördünüz değil mi? Bir şekil içerisinde birden fazla kazanımı ölçtü. Birden fazla üçgen türünü yoklamış olduk arkadaşlar. Güzel bir soruydu bu da. Aşağıdakilerden hangisinde yükseklik doğru çizilmiştir mantığı var. Bakın. Yükseklik doğru çizilmiştir. Şimdi arkadaşlar geniş açılı üçgende içten yükseklik geniş kenardan hipotenüse inilen yükseklikle ilgilidir. Bakın biz asla böyle bir şey yapmadık. Bu arkadaşlar ileride 8. sınıfta LGS'de göreceğiz. Bu açıortay veya kenarortay olacağız. Katlama sanatıyla bunu göstereceğiz. Burası kesinlikle yükseklik çizilmemiş arkadaşlar. Ya bu açıortaydır. Eğer şu kenarlar birbirine eşitse kenarortay, şu açılar birbirine eşitse bu açıortaydır. Bu kesinlikle yükseklik çizimi değildir. Sildim gitti. Ya arkadaşlar Neydi? Bir cismin yüksekliği o cismin tam yüksek noktasından, tepe noktasından aşağı inilen, iz düşüme inilen en kısa mesafeydi. Kardeşim burası en kısa mesafe mi? Sen adamın yarısından almışsın. Boyunun yarısından almışsın. Bu imkansız ya. Şuradan iniyoruz dostum. Bak yükseklik böyle çizilir. Tamam. İçeride. Evet, geniş açılı üçgen ve içten yükseklik cevabımız Ceyhan. Burada nasıl bir hata var? Bakın arkadaşlar. Şimdi hocam burada da yukarıdan bak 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 büyütmem gerekiyor. Bakın adam nereden başlamış ya? Adam bak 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 nereden başlamış? Bak buradan başlamamış abi. Hocam o kadar da mı ya? Evet o kadar ya. Adam böyle de soru soruyor. Bak adam buradan çizdiğini sen yükseklik diyorsun. Bakın matematikte küçük nüanslar vardır. Küçük ipuçları vardır. Bunlara dikkat edin. O zaten hata yaptırıyor bize. Adam buradan başlamamış. Buradan başlasaydı yükseklikti. Buradan başladığı işin rengi değişti. Bu bir yükseklik çizimi değil. Normal bir çizim olmuş arkadaşım. Anladık değil mi? Güzel. Evet canlarım benim. Şimdi biraz da şeyden bahsedelim. Bizim paralel kenarın alanından bahsedelim. Paralel kenar nedir? Paralel kenarda ne yapmamız gerekiyor? Niye paralel kenar diyoruz? Bundan bahsedelim. Şimdi paralel kenar. Hemen çizgilerimi kullanayım. Arkadaşlar biz bir dikdörtgen düşünüyoruz, tamam mı? Dikdörtgen nasıldı hocam? Oradan örnek vereyim ben de. Paralel kenarı daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi. Dikdörtgenim bu arkadaşım. Dikdörtgene ben yandan bir F kuvveti uyguluyorum. Bizim dikdörtgen yamuluyor böyle. Yamuluyor. Ne oluyor? Belli bir açıyla kayıyor. Şöyle bakın kaydığını gösterelim. Nasıl kayıyor hocam ya, anlamadım ben. Bak. Bu taraf böyle kayıyor. Bu taraf da biraz böyle kayıyor. Yeni şeklimizi gördünüz mü arkadaşlar? Yeni şeklimizi gördünüz mü? Hocam tamam, dikdörtgen biraz bu tarafa, şuradan bir F kuvveti uyguladık ya. Buradan bir F kuvveti uyguladığımız zaman dikdörtgen kaydı. Aynı özelliklere sahip. Ne oldu? Kayarak yeni bir yapı oluşturdu. İşte biz bu yeni yapıya. Hangi yapı hocam? Hemen renklendirelim. Bakın şu yeni yapı, şu yeni yapı. Şu yeni yapıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Paralel kenar diyoruz. Paralel kenar. Dikdörtgen gibi karşı kenarları birbirine paralel arkadaşlar. Çok güzel. Bir inceleyelim bakalım paralel kenarı. Anladık değil mi? Hemen bir paralel kenar biraz büyük çizeyim, daha iyi anlayalım. Bir paralel kenar çizelim. Birinci kenarımız, ikinci kenarımız. Bakın bu karşılıklı doğru parçalar paralel. Bakın bu doğru parçası, bu doğru parçası da paralel arkadaşlar. Bakın karşılıklı bakın. Kısa kenar, kısa kenara paralel. Uzun kenar, uzun kenara paralel. Ondan dolayı paralel kenar diyoruz. Burada iç açılarımız var artık 90 değil. Ne oldu mesela? Burası 120 derece mi? Burası da 120 derece oluyor arkadaşlar.
Paralel kenarın bir özelliği de ne biliyor musunuz? Karşı durumlu açılar, karşılıklı açılar birbirine mutlaka eşit. Buraya ne kaldı? 60. Hocam nasıl 60 oluyor ya? Bakın burada bir karşı durumlu açı mantığı vardır. Eğer böyle bir yapıda şu iki kol birbirine paralelse şuradaki dar açımla geniş açımın toplamı 180 derecedir. O zaman buraya 120 ise buraya 60 mı oldu? 60. Buraya 120 ise burada ne oldu? 60 oldu. Hocam anladım ya. Bakın eşit. Eşit. Karşı durumlu açılar oluştu. Bu paralel kenara has güzel bir özelliklerden biri. Gördük mü? O zaman öğretmenim burada da uzun kenar kısa kenar var mı? Var var. Bak uzun, uzun, kısa, kısa. Burada da uzun kenar ve kısa kenar özelliklerimiz var. Öğretmenim bir paralel kenara yükseklik çizeceksiniz. Hadi çizelim. Şeklimi sileyim. En baştan büyük büyük şekillerle yükseklikler çizelim. Bakın bu benim paralel kenarım. Evet. Bakın ben kartondan böyle bir yapıyı kessem, masanın üstüne koysam. Aa hocam anladım, anladım. Şuradan bir dikme insen burası yükseklik olur öğretmenim. Öğretmenim buradan da bir dikme insen yükseklik olur. Öğretmenim buradan da bir dikme insen yükseklik olur. Öğretmenim şuradan da bir dikme insem yükseklik olur. Öğretmenim şeklin dışından. Evet buradan da bir insem yükseklik olur. Bunların uzunlukları bile 5 ise bu da 5'tir, bu da 5'tir, bu da 5'tir, bu da 5'tir. Ya hocam ben sonsuz tane yükseklik mi çizebilirim? Aynen öyle arkadaşlar. Bakın cismi koyduğunuz zaman tepeden tepeden alt tarafa indiğiniz o en kısa uzaklık hep yükseklik olacaktır. Burada sonsuz tane yükseklik çizimi elde edebiliriz arkadaşlar. Örnek verelim mi? Bilgi kutusunda. Sizin de kitaplarınızda da var. Bakın. Şöyle bakalım. Gördük mü arkadaşım bakın. Bu da yükseklik, bu da yükseklik, bu da yükseklik. Dışarıdan inilen de yükseklik. Hocam şekli biraz değiştirdiler. Dışarıdan oldu. Bak şekil bu. Bak bu da yükseklik. Bu da yükseklik arkadaşım. Bak dışarıdan bu da yükseklik. Fark etmiyor. Şekli nasıl verirlerse versinler. Yandan yükseklikler hep aynı. Yükseklik çizimini anladık. Gelelim alana. Hocam şimdi o zaman biz paralel kenarda alanı şu şekilde yapacağız. Burada taban çarpı yüksekliğe bakacağız. Taban, yüksekliğin indiği taban. İkisini çarpmanız yeterli. İkiye bölmüyoruz arkadaşlar. O üçgendeydi. Hocam nasıl olacak? A mı? H mı? A çarpı H bunun alanı. İyi hocam bir de yandan var. Yanda taban olur. Nasıl hocam? Ben bu şekli alsam, böyle çevirsem bak. Böyle çevirsem. Şeklim şöyle olmayacak mı arkadaşım? Böyle olacak değil mi? O zaman taban burası olacak. Yükseklik burası olacak. Taban çarpı yükseklik. B ve T. Bu da alanı verir. Ha hocam şunu yapacağız o zaman. Nasıl yapıyoruz? Eğer alt tabanı verirse alt tabana inen o yüksekliğe bakacağız. Ya da yan tabanı verirse yan tabana veren yüksekliği. Alan şu şekilde bakın şeklimiz. Tabana inilen yükseklik, birinci yükseklik ya da ikinci yükseklik. Bakın iç yükseklik, yan taban, dik yükseklik, alt taban. İkisi de alanı verir. Hocam aklıma bir soru işareti geldi. O zaman bunlar birbirine eşit mi? Aynen eşit arkadaşlar. İstediğin taraftan alanı bul, ikisi de aynı cevabı verecektir. Hemen örnekle başlayalım. Aha, ABCD paralel kenarı verilmiş. AB 10'muş. 10. Yükseklik 6 mı? Neydi? Alt taban, alt taban ile yükseklik. 6 kere 10, 60. Bitti arkadaşım. Bitti bu kadar. 60 santimetre kare. Hocam burada nasıl? Hocam burada nasıl? Bak alan ABCD 40. Alan ABCD 40. Burada hocam yan tabanı vermiş. Tamam fark etmiyor arkadaşım, bak heyecanlanma. İki alan yüksekliği vardı ya. Yüksekliği iki tane alana ait iki farklı yükseklik, iki farklı alan formülü vardı ya. Birinci dik taban yok mu? Yan tarafa bak. Yan taban, yan yükseklik. Orada alanı verir arkadaşlar. Bakın 8 çarpı taban. 40 mıymış? 8'e neyi çarptım 40 yapar? 5. Burası 5. Bana AD'yi soruyor arkadaşlar. Bura 5 ise eş kenarlar kısa, bu da 5'tir arkadaşım. Bitti bu kadar. Hiç heyecan yapmayacaksın. Bak rakamlardan uğraşıp bir sayı çıkartma. Mantığı kavra. Çok basit arkadaşım ya. Paralel kenarın alanı. İç yükseklik dik taban ya da yan taban içten gelen o diğer yükseklik alanı verir. Bitti bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Gayet basit. Hadi birim kare üzerinde yapalım mı? Çok güzel hocam, ben buradan yapacağım. Hop. Kaç birim bu? Şöyle 1, 2, hocam 3 birim. Tamam. Bu tavan 1, 2, 3, 4, 5. 3 kere 5, 15 birim kare. Birim kare. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşım. Hemen bir tane daha. Hocam burada aklım karıştı. Yüksekliği nereden çizeceğiz? Şimdi ben buradan nasıl yükseklik çizeyim? Hocam şöyle mi çizsem? Bir saniye. Hocam şöyle mi çizsem? Nasıl yapsam? Aklım karıştı. Arkadaşım bak düz olan tarafı bul. Düz olan taraf neresi arkadaşım? Bak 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 bak. Dümdüz gelen yer burası. Yükseklik, iç yükseklik, yan yükseklik bu değil mi? Bitti. Bitti. Böyle yap yani. Böyle yap. O da kaç birim arkadaşlar? Şöyle bakalım. 1, 2, 3 birim. Taban 1, 2, 3. 3 kere 3, 9 birim kare. Heyecan yapma. 9 birim kare. Bu kadar. 9 birim kare. Hemen şu sorumuza bakalım. Şimdi alan ABCD paralel kenar AD 12 diyor. Bu yükseklik 12. Bu kenar uzunluğu 12'ymiş. Yüksekliği DF olarak vermiş. Şu noktamızı biraz küçültelim artık. Şimdi alan ABCD'yi vermiş. AD 12 96. Hocam burayı vermiş. Bura 12 ise burada 12'dir dostum. O zaman neydi? Yan taban, iç yükseklik. O zaman bu ikisinin çarpımı ne olacak? 96 olacak. O zaman buraya soru işareti koyalım. 12 ile neyi çarparsam 96 olur arkadaşlar? Soru işaretim ne olacaktır arkadaşım? 8 olacaktır. DF'nin uzunluğu 8 santimetre.
Hemen diğer sayfama geçeyim. Buradan arkadaşlar bir hipotez vereyim ve bitireyim size. Son bu bilgiyi de vereyim. Bunu da çok soruyorlar. Tamam canım. Şimdi bir paralel kenar çizeyim. En son önemli olan bir özelliği vereyim. Bu işi sonlandıralım. Paralel kenarımı verdim. Bu özelliği vermiştim ama tekrar etmek istiyorum. Çok önemsiyorum. Bakın şurası iç yükseklik 1, iç yükseklik 2. Bunlara renk verelim. Şu H1 olsun. Şurası H2 olsun. Şu tabanım A olsun. Bu tabanım B olsun. Arkadaşlar bakın ben alanı iki yerden bulabiliyordum. A çarpı H1 de alanı veriyordu. Başka B çarpı H2 de alanı veriyordu. Arkadaşlar bunlar birbirine eşitti. Size böyle sorular da verecekler. Bu ikisini verecek. Bir de bunu verecek. Bunu verecek. Vermeyecek mesela bunu bulacaksınız. Veya şu üçünü verecek. A'yı vermeyecek, onu bulacaksınız. Formülü buraya dayalı. Mantık bu. Birinci taban yükseklik eşittir. İkinci taban yüksekliktir. Görüşmek üzere.